Pikniğe gel.
Pikniğe mi geleyim?
Evet.
Neler hazırladın Umay?
Bak ne yazıyordum.
Bakayım. Oo, meyveler varmış, ketçap varmış, balık varmış, mısır varmış, muz varmış. Oo, çay da varmış. Çok güzelmiş. Oklava var. O oklavayla ne yaptın Umay?
Ya ekmek yapacağım birazdan.
Of, çok güzel. Üzüm bile varmış. Harikasın. Bunlar kim? Bebeklerin de varmış burada.
Evet, bebekliğim de tatile gelmiş.
Bebeklerin de çok güzelmiş Umay'cığım. Denize mi geldiniz?
Evet, denize geldik. Sıkılmışlardı, ben de getirdim.
Ay çok güzel. Yemek yedikten sonra yüzecek miyiz?
Evet.
Of, çok severim ben de gerçekten.
Evet, çok daha yemiştik, çok sevindik.
Serinleyeceğiz.
Evet, güneş gözlüğü
Güneş gözlüğümüzü takalım. Oh, taktım. Sen de tak güneş gözlüğünü.
taktım ben de.
Of, harikasın Umay'cığım. Çok güzel. Şimdi bana bir... Evet, ben üzümümü yemeye başlıyorum. Üzümümü yiyeceğim. Aa, bu atın boynuzunu kim kırmış böyle?
O kim kırdı biliyor musun?
Kim kırdı?
Bu köpek kırdı.
Bak seni köpekçik seni. Sen niye kırdın? Atın boynuzunu kırmışsın.
Bak senin dudağına ne vereyim biliyor musun? Limon.
Limon verirmiş senin ağzına. Sen de böyle eşki eşki onu yermişsin. Bir daha yapmayacağım, bir daha yapmayacağım. Ama yazık değil mi? Bak bu atın boynuzu kırılmış. Bu unicornlu atmış, boynuzu kırılmış. Allah Allah, kanatları varmış bunun, kanatları da kırılmış. Bu Pegasus mu? Ben bir daha yapmayacağım. Özür dilerim. Akıllı bir köpek olacağım. Annesi akıllı köpek olacakmış.
Düşüneyim.
Düşün bakalım hadi. Düşün, affedebilecek misin?
Tamam.
Affedelim ya, yazık. Bak burada pony var. Pony de diyormuş. Affedin affedin, o benim arkadaşım, biliyor musunuz? Arkadaşım o benim, ne olur affedin onu. Annesi ben affettim. Sen affediyor musun? Sen de affet annesi. Bak bak arkadaşıyla bak neler yapıyormuş. Sarılmışlar sarılmışlar.
Hop.
Evet, affettim. Ben sizi affettim. Bu pikniğin hatırına sizi affettim. Şöyle güzel bir piknik yapalım.
Hop.
Sen niye hapşırıyorsun?
Hasta değilim, karnım akıyor.
Ah, geçmiş olsun. Gel gel. Gel, ben affettim bunları. Gel sen de affet hadi. Sen de affet.
Hop. Hop. Su.
Ay, çok yaşa, suyla yaşa.
Yasa. Hop. Su.